Tamam, birini buldum. Birini buldum. Biri bu. Biri bu, tamam. Ama öbürü yok. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Bismillah, bismillah. Allah'ım sen affet. İlaç vermiştim buna. Ama çok kötü ya üstü ya. Bismillah. Gel. Gel. Allah'ım sen affet. Bugün pazar. Gel gel gel. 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 Deri yok ya, deri. Tamam, gidiyorum ben, gel. Gidiyorum, gel. Tamam, aferin. Aferin. Ha. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah, gel. Aferin. Al. Şimdi gerisi aynı gerisi. Ha, tamam, ye ye sen ye. Yavaş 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 yavaş. Gel. Nereye dökelim? Kavga etmeyin, oldu mu? Gel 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 gel. Tamam, tamam, gel. Kavga etmeyin, tamam mı? Bak, abileriniz, ablalarınız size çok güzel mamalar almış bak. Ha. Gel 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 gel. Tamam, bismillah. Oğlum düşüreceğinizden beri sıpalar.
Gel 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 gel. Soğuk hava. Bugün pazar. Gel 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 gel. Kavga etme. Hemen otur yanaş. Gel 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 gel. Ha böyle oğlum. Size 10 puan. Yok. 15. Bir gün müşteri hizmetlerini aradım. İşte bizi değerlendirmek için dedi puanlama yapar mısınız dedi. Ben de olur ayıp diyorum bacım dedim. 10 puan sana dedim. Telefonu kapattım. Avrada dedim ki lan çok mu verdik dedim. Sanki cebimden veriyorum. <laughs> Size 15 puan. Hadi çabuk yiyin hemen. Şey edin. Sırt üstü yatın, tamam mı? Gel. Ekmek de var. Ama aman kurban olurum sizi yaradana. Ya bunlar buraya atmışlar. Allah sizi belanızı versin. Gel. Gel bakayım. Oo, soğuk, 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 soğuk. Soğuk. Kurban olurum. Hemen oraya girdiler.